Herkesin hayatında o acaba dediği, uzaktan uzağa merak ettiği biri vardır, değil mi? Belki yan komşunuz, belki her sabah aynı otobüse bindiğiniz o gizemli kişi. İşte bu, Eda'nın hikayesi. Sessiz, sakin, kendi dünyasında yaşayan Eda'nın hikayesi. Eda, her akşam duvarın ardından sızan o büyülü melodilere kaptırırdı kendini. Yan dairesinde oturan adam, kimdi, neye benzerdi, hiç bilmiyordu. Tek bildiği, parmaklarının tuşlar üzerinde dans ederken yarattığı o eşsiz müzikti. Her nota, Eda'nın kalbine işlenmiş birer sır gibiydi. Piyanonun sesi, onun için günün en güzel anıydı. Yalnızlığını unutturan, hayallere daldıran bir ninni gibiydi. Adamın yüzünü hiç görmemişti. Sadece ayak seslerini duyardı koridorda, kapısının kapanma sesini. Bir de tabii ki, o piyanoyu. Bazen neşeli, coşkulu melodiler çalardı. Sanki hayatındaki güzel bir anı kutluyor gibi. Bazen de hüzünlü, melankolik notalar dökülürdü parmaklarından. Eda, o anlarda adamın da kendisi gibi bir derdi olduğunu düşünür, ona içinden destek olurdu. Bu tek taraflı, sessiz bir paylaşımdı. Onun müziği, Eda'nın duygularının tercümanı olmuştu adeta. Kalabalıklar içinde yapayalnız hissederken, o notalar ona, yalnız değilsin, der gibiydi. Bu gizemli komşu, farkında olmadan Eda'nın hayatının en önemli parçası haline gelmişti. Eda, çoğu zaman kapı aralığından koridora bakar, belki bir anlığına bile olsa onu görürüm diye umut ederdi. Ama nafile. Adam sanki bir hayalet gibiydi, sadece müziğiyle var olan. Eda kendi kendine senaryolar yazardı. Belki de ünlü bir piyanistti, inzivaya çekilmişti. Ya da belki de sevdiği kadına yazdığı şarkıları çalıyordu. Bu düşünce Eda'nın kalbini biraz sızlatsa da, müziğin güzelliği bu sızıyı bile tatlı bir hüzne dönüştürüyordu. Ona dair o kadar çok hayal kurmuştu ki, gerçekte kim olduğu neredeyse önemini yitirmişti. O, notaların ardındaki adamdı, Eda'nın ruhuna dokunan gizemli sanatçı. Bir akşam, her zamanki gibi koltuğuna oturmuş, kitabını açmış ve komşusunun o tanıdık melodiyi çalmasını bekliyordu. Notalar yükselmeye başladı. Yine o parça. Eda'nın en sevdiği, her dinlediğinde kalbini titreten o hüzünlü ama umut dolu melodi. Tam kendini müziğin büyüsüne kaptırmışken, bir anda her yer zifiri karanlığa gömüldü. Pat! Elektrikler kesilmişti. Ve müzik, müzik de susmuştu. O an Eda, karanlıktan çok, susan müziğin yarattığı boşluktan korktuğunu fark etti. Evdeki sessizlik, hiç bu kadar sağır edici olmamıştı. Birkaç dakika geçti. Ne elektrik geldi, ne de müzik geri döndü. Eda'nın içinde tuhaf bir cesaret filizlendi. Bu sıradan bir elektrik kesintisi değildi, bu belki de bir işaretti. Ya şimdi o kapıyı çalacaktı ya da sonsuza dek duvarın ardından dinlemeye devam edecekti. Kalbi deli gibi çarparken, yerinden kalktı. El yordamıyla çekmeceden bir mum ve çakmak buldu. Mumu yaktı ve titreyen alevin aydınlattığı koridorda kendi dairesinin kapısına doğru yürüdü.
Derin bir nefes aldı ve hayatında belki de ilk defa bu kadar kararlı bir şekilde karşı dairenin kapısını çaldı. O an, sadece bir kapıyı değil, kendi kaderinin kapısını da çalıyordu. Kapı yavaşça aralandı. Ve işte oradaydı. Hayallerindeki gibi miydi? Bilmiyordu. Mum ışığının titrek aydınlığında sadece bir silüet seçebiliyordu. Şaşkın bir ifadeyle, "Buyurun," dedi adam. Sesi, piyanosunun tınısı kadar yumuşak ve derindi. Eda, elindeki mumu biraz daha yukarı kaldırdı. Elektrikler kesildi de. Belki sizin de mumunuz yoktur diye düşündüm." Ne kadar basit, ne kadar sıradan bir bahaneydi. Ama o an aklına başka hiçbir şey gelmemişti. Adamın yüzünde hafif bir tebessüm belirdi. "Çok düşüncelisiniz, teşekkür ederim. Benim de vardı ama sanırım sizinki daha aydınlık." Adam kapıyı biraz daha araladı. İçerisi çok karanlık. İsterseniz burada, kapı eşiğinde beklemeyin. Buyurun. Eda bir an tereddüt etti. Aylardır hayalini kurduğu o eve, o gizemli dünyanın içine adım atmak. Kalbi yerinden çıkacak gibiydi ama geri dönemezdi. Yavaşça içeri girdi. Gözleri hemen odanın köşesindeki piyanoya takıldı. İşte o sihirli kutu. O notaların doğduğu yer. "Ben Eda," diye fısıldadı. Adam gülümsedi. "Ben de Can. Memnun oldum Eda." Mum ışığı, Can'ın yüzündeki nazik ifadeyi aydınlatıyordu. Eda'nın hayal ettiğinden çok daha farklı, çok daha gerçekti. "Eda, her akşam sizi dinliyorum," dedi birdenbire, cesaretinin son kırıntılarını toplayarak. "Çaldığınız melodiler çok güzeller." Can'ın yüzündeki şaşkınlık, yerini sıcak bir mutluluğa bıraktı. "Gerçekten mi? Rahatsızlık verdiğimi düşünüyordum." Eda hemen başını iki yana salladı. "Hayır, asla. Aksine, günümün en güzel anları." Bu itiraf, ikisinin arasındaki o görünmez duvarı bir anda yıktı. Sanki yıllardır tanışıyor gibiydiler. Can, piyanoya doğru yürüdü. "Biraz önce bir melodi çalıyordum, elektrikler kesilince yarım kaldı." Eda heyecanla, "Biliyorum, en sevdiğim," dedi. Can, piyanonun başına oturdu. Eda'nın elindeki mumu alıp piyanonun üzerine koydu. Odanın içinde titrek gölgeler dans etmeye başladı. "O zaman, sizin için tamamlayayım," dedi ve parmakları yeniden tuşlara dokundu. Ve o büyülü melodi, bu kez sadece Eda için, mum ışığının romantik atmosferinde yeniden odanın içinde yankılanmaya başladı. Notalar havada süzülürken, Eda'nın gözleri doldu. Bu bir rüya mıydı? Aylardır duvarın ardından dinlediği o müzik, şimdi yanı başında, sadece onun için çalıyordu. O an, sadece elektriklerin geri gelmesini değil, zamanın durmasını diledi. O gece, elektrikler saatler sonra geldi. Ama Eda ve Can için bu hiç önemli değildi. Çünkü o karanlıkta, mum ışığının altında sadece bir melodi değil, iki kalp yeniden can bulmuştu. O elektrik kesintisi, aslında hayatlarının en aydınlık gecesi olmuştu.
Bazen en büyük mucizeler, en karanlık anlarda, en beklenmedik kapıların çalınmasıyla başlar. O gece, duvarların ayırdığı iki yalnız kalp, müziğin evrensel dilinde birleşti ve yepyeni bir başlangıca adım attı. Umarım bu sıcacık hikaye sizin de kalbinize dokunmuştur. Hayat, işte böyle küçük sürprizlerle dolu. Bazen tek yapmamız gereken, biraz cesaret gösterip o ilk adımı atmak. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bu gibi hikayelerin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda kendi "acaba" dediğiniz hikayelerinizi paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.